Her sene olduğu gibi gene yaz tatilime dedemlerle başladım. Ama inanılmaz bir gün geçireceğim hiç aklıma gelmezdi. Nenem beni hemen mutfağa soktu. Neymiş, her Kıbrıslı zeytinli yapmayı bilmeliymiş. Sonra dedem hadi oyun vakti dedi. Zannettim ki her zamanki gibi dombala çekecek. Bir de ne göreyim. Yepyeni bir oyun konsolu almışlar. Öğrendim ki bir tıkla kapıya gelmiş. Dedem nenemi yıllarca hep dinledi. Ama şimdi biraz biraz teknolojik takılır galiba.
Dünyandan bir haber. Hiç bize bakman, söylediklerimi de duyman sinir.
Nenem bu duruma epey bozuldu. Ama dedem yılların tecrübesi. Gönlünü almayı bilir. Çok tatlılar ama. Zamanın nasıl geçtiğini anlamadan akşam olduydu bile. İçinde binlerce filmin, dizinin, çizgi filmin olduğu T V Plus diye de bir şey varmış evlerinde. Hep beraber sinema gecesi yaptık. Hem bu T V Plus'ta Kıbrıs kanalları bile varmış. Turkcell ev internetiyle bu yaşadıklarım rüya değilse yarın beni yine çok eğlenceli bir gün bekliyor arkadaşlar. Turkcell sürprizleriyle siz de hem mutluluğa hem de hayata bağlanın.